Merhabalar, Egzotik Bahçem kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bugünkü videomuzda sizlere bu güzel bukalemun otunu göstermek ve hakkında bilgiler vermek istiyorum. Latincesinin nasıl okunduğunu bilmiyorum ancak Houttuynia cordata olarak geçiyor. Genelde bukalemun otu olarak biliniyor ancak farklı isimleri de mevcut. Balık nanesi, balık otu gibi isimleri de mevcut ve daha birçok ismi de mevcut. Ama dediğim gibi genelde bu isimle bilinmekte ve böyle de bir çeşidi var. Yani bukalemun adlı bir çeşidi mevcut. O da bu. Gördüğünüz gibi böyle değişik 3 renkli yaprağa sahip olduğu için bu çeşidin adını almış. Şöyle bunda hafif pembelik var ancak videoda gözüküyor mu bilmiyorum. Şunların da kenarında hafif pembelik mevcut. Yabani bitkileri bu şekilde yeşil yapraklı oluyor. Bu çeşit ise bu şekilde gördüğünüz gibi bu renklere sahip oluyor. Bu bitki yenilebilir bir özelliğe sahip olduğundan dolayı da Asya'da yetiştirilmekte yaprakları için ve kökleri için. Yaprakları, kökleri ve meyveleri yenilebilir özelliğe sahip. Yapraklarını sebze olarak tüketebilirsiniz. Onun dışında kökleri de baharatlı tada sahip diye biliyorum. Hemen bitkinin bakımından bahsetmek istiyorum. Gölgeli, güneşli ve yarı gölgeli alanlarda yetişebilen bir bitki. Dikkat edilmesi gereken tek konu istilacı bir bitki. Ancak bu gördüğünüz bukalemun çeşidi o kadar istilacı değil. Yabani çeşide nazaran daha az istilacı özellik gösteriyor. Nemli yerleri çok seviyor. Bu yüzden Asya'nın nemli ve bataklıklarında bolca yabani bir şekilde yetişmekte. Zaten ana vatanı da Doğu Asya, Çin, Vietnam, Japonya ve Himalayalar tarafı ana vatanı olarak geçmekte. 1 metreye kadar da boylanabilen bir bitki. Nemi ve suyu oldukça seviyor. Hatta hafif su birikintilerinde yaşayabiliyor diye biliyorum. Suyunu mümkün olduğunca eksik etmemelisiniz. Ama bildiğim kadarıyla yere kökünü saldıktan sonra hafif kuraklığı da tolere edebiliyor. Ama az önce de dediğim gibi siz mümkün olduğunca bu bitkiyi susuz bırakmayın. Şöyle bizimkinin meyvesi de var, onu da göstermek istiyorum. Şurada umarım görebiliyorsunuzdur. Çünkü telefon sanırım pek netlemiyor orayı. Şurada görüken şey meyvesi.
Meyvesi demişken üretiminden de bahsetmek istiyorum. Bu bitkiyi ayırarak, yani köklerini ayırarak, bölerek üretimini yapabilirsiniz. Ve tohumundan da üretebilirsiniz. Bizimki de inşallah tohuma duracak. Tabi bizde bayağı mevcut. Ancak dediğim gibi tohumla da üretimini yapabilirsiniz. Bundaki pembelikler bayağı var ancak telefonda parlıyor. O yüzden görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bunları yere diktik biz. Bunlar ise saksıda baktıklarımız. Eksi 15 dereceye kadar yaprak dökmüyor. Her dem yeşil kalıyor ve eksi 18 dereceye kadar da yaşayabiliyor. Eksi 18 dereceye kadar olan bölgelerde kışın ölüyor ve tekrardan patlıyor yumru köklerinden. Ancak eksi 15 dereceye kadar olan yerlerde her dem yeşil bir şekilde hayatını devam ettiriyor. Bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım söylemeyi unuttuğum bir şey yoktur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.